Merhaba arkadaşlar, Fox Eğitim Akademisi'ne hoş geldiniz. on birinci dersimiz için güzel bir örnek getirdim. Vantilatör üretim örneği, bu örnek üzerinden on birinci dersimizi işliyor olacağız. Tavan vantilatörleri üreten bir montaj sistemine parçalar üçgen dağılıma göre iki, beş ve on gelişler arası süreyle girmektedir. Bütün süreler dakika cinsindendir. dört montaj operatörü mevcut olup parçalar otomatik olarak aşağıdaki sıra gözetilerek uygun operatöre gönderilmektedir. Vantilatör montaj süreleri operatöre bağlı olup aşağıdaki gibidir demiş. Operatör birimiz üçgen dağılıma göre on beş, on sekiz, yirmi, diğerleri de tabloda görmüş olduğunuz sürelere göre işlem yapıyorlar. Montaj işlemi tamamlandıktan sonra vantilatörler incelenmekte ve yaklaşık yüzde yedisi hatalı bulunmaktadır. Hatalı bir vantilatör montajı yapan operatöre tamir için geri gönderilmektedir. Hatalı vantilatörlerin yeni gelen parçalara göre önceliği vardır ve demontaj ve tekrar montaj işlemleri sebebiyle ta- tamir süresi normal montaj süresinden yüzde otuz daha fazla olacağı varsayılmıştır. Hatalı olan bir vantilatör tamir işleminden sonra tekrar hatalı bulunup defalarca ilgili operatöre tamire gönderilebilir. Oluşturduğunuz sistemi yirmi bin dakika ve beş replikasyon çalıştırın demiş. Şimdi <clears throat> arenaya geçip örneğimizi modellemeye başlayalım. Bizim parçalarımızın gelişleri üçgen dağılıma göre iki, beş ve on arkadaşlar, dakika cinsinden. Şimdi geçiyoruz <clears throat> arenaya ve önce bir geliş oluşturuyoruz kendimize. Bu, buraya parça geliş diyelim yine ve entity ismimize vantilatör diyelim. Gelişimiz üçgen dağılıma göreydi. Hiç burada e, farklı bir şekle göre geliş tanımlamamıştık. Bir schedule bir de e, exponential dağılıma göre tanımlamıştık. Şimdi expression'a tıklıyoruz arkadaşlar. Expression'dan build expression yaparak e, random, random <clears throat> distribution kısmından üçgen dağılımı seçip buraya tanımlamasını yapalım. iki, beş ve onda arkadaşlar. Tamam diyoruz. Dakika, dakikayı seçiyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi parça gelişini ayarlamış olduk. Bundan sonra bir montaj işlemimiz var. Montaj işlemimizde ise bakın dört montaj operatörü mevcut ve hepsinin farklı bir dağılımı var. Ve bir de şu olayımız var. Eğer ki e, vantilatör hatalıysa tekrardan aynı operatöre gidecek. Onun için biz tekrar e, size daha önceden göstermiştim. Seize, delay ve release yapımız vardı. Hatırlıyorsunuz. Biz e, şeyi parçalıyorduk. Bir prosesi parçalıyorduk ve seize, delay, release olarak atayabiliyorduk. Şimdi bunu ne için yaptığımı daha net anlayacaksınız. Şimdi <clears throat> seize'in içerisine girip buraya bir tanımlama yapalım. Resource'ümüzü bir set olarak atacağız ve personel set diyeceğiz.
Personel seti olacak. Şimdi e, schedule rule'umuz da preferred order. Yani e, sırayla yapacaklar. bir, iki, üç, dört gibisinden. Tamam dedim. Tamam dedim. Ve ardından <clears throat> setimizi oluşturalım. Şimdi seti, setimizi burada atadık. Şimdi sete geliyorum. Personel setimiz var. Girdim. dört tane operatörümüz var. Operatör bir diyeceğim. Operatör iki, operatör üç ve operatör dördümüz olsun. Şimdi setimizi oluşturduk. Şimdi e, aynı personel tutup aynı personel bırakacak. Bir önceki dersimizde de size söylemiştim bakın. E, aynı personelin tutup bırakma işlemini nasıl yapacağımızı. Şimdi bir set tanımladık ve o sete göre, yani aynı şeye göre yapması gerekiyor. Şimdi buraya geliyorum tekrar. Resource setimin içine at, açtım. Save attribute kısmı var. Burası ne işe yarıyor? Şimdi e, şöyle düşünün. Mesela bu sizin içerisine gönderiyor ya. Bunu bir personel karşılıyor. Ka- karşılayan personelin üzerine bir etiket vurduğunu düşünün. Attribute ne demekti? Bir atama, etiket gibi düşünün yani. Özellikti yani. Üzerine bir etiket vuracak. Ne diyecek burada? Diyecek ki personel index. Personel index diye etiketini vurdu. Artık hangisinin yaptığını biliyoruz. Yani save attribute'la hangisinin yaptığını artık biliyoruz. Tamam dedim. Şimdi release kısmına geliyorum. Delay kısmını yapmadan önce burayı yapıyorum. Yine sete geliyorum bakın. Setimizi personel set. Yine aynı set. Unutmayın çünkü şurası bir normal şey, yani bir proses. Aynı şey bırakacak, personel bırakacak. Şimdi buradan specific member'ı seçip set index kısmına da personel index diyorum. Şimdi ne yapmış olduk? Gönderdiğimiz personel indekse göre buradan çekmiş oldu. Sıkıntımız yok. Şimdi işlem sürelerini tanımlamak için bir expression açacağız. Expression'ımızı açıyoruz. Şimdi burada satırlarımıza tıklayalım. Ve dört tane bizim üçgen dağılımımız vardı operatörler için. Bunlar neydi? on beş, on sekiz, yirmi. on beş, on sekiz, yirmi, on altı, on dokuz, yirmi iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve on yedi, yirmi, yirmi üç arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini bu expression'ın içerisinde tanımlayacağım. Unutmayın. Ee, biz daha önceden bunu yine yapmıştık. Aynı şekilde yapıyoruz. Kafanız karışmasın yani. Buraya sağ tık yapamıyorsunuz. Evet, burada da bunu da unutmayın. Burada sağ tık yapamıyorsunuz. Elinizle yazmak zorundasınız. Yanlış yazmayın onun için. Şimdi üçgen dağılıma göre on beş virgül koyuyorum. Minimum değeri bu. on sekiz ortalama değeri ve yirmi maksimum değeri. Burayı yaptıktan sonra artık kopyalayıp hepsine farklı sürelerini girebilirsiniz. on altı, on dokuz, yirmi iki idi.
on dokuz ve yirmi iki idi. Diğerine geçiyorum. Diğeri bakalım arkadaşlar, diğeri kaçmış? on altı, yirmi, yirmi dörtmüş. on altı, yirmi ve yirmi dörtmüş. Ee, diğeri ise on yedi, yirmi, yirmi üçtü. yirmi ve yirmi üçtü arkadaşlar. Şimdi tüm sürelerimizi tanımladık. Buraya da expression ismine de operatör operatör süreler diyeceğim. Süreler. Tamam. Şimdi burayı da kopyalayın arkadaşlar. Karıştırırsınız yazarken. Şimdi delay kısmımıza girdik. Burada işlemini neye göre yapacak? Şimdi dakika cinsindendi. Şimdi bizim sürelerimizi biz expression'ın içerisine atadık. Fakat expression'ın içerisinden nasıl çekecek? Bakın. Burası neydi? bir. Şunun üzerine geldiğiniz zaman bakın operatör süreler parantez içerisinde bir yazıyor. Biz de buraya içine buna göre bir tanımlama yapmamız lazım. Biz seize'de bunun üzerine nasıl bir attribute vurmuştuk? Personel index diye. Yani birinci personelimiz yapıyorsa personel indeksi zaten bir olmayacak mı? Evet. Onun için buraya gelin, yapıştırın. Parantez içerisine de personel index deyin. Ne yapmış oldu yani? Personel indeks bir ise operatör süreler bir demiş oldu. Operatör süreler bire baktığınızda üçgen dağılıma göre on beş, on sekiz ve yirmi idi. Artık tanımlamış olduk. Bu, bu kısmını hallettik. Şimdi devamını yapalım arkadaşlar. Deva, de, devam ediyoruz örneğimize. Montaj işlemi tamamlandıktan sonra vantilatörler inceleniyor ve yaklaşık yüzde hatası yüzde yedisi hatalı bulunuyor. Hatalı bir vantilatör montajı yapan operatöre gönderiliyor. Bakın yine aynı operatöre gönderilecek. Unutmayın. Bunun için nasıl yapacağız? Şimdi biz buraya bir önce decide'ımızı atayalım. yüzde yedilik kısmını belirtelim. Şu şekilde de bağlayalım. Şimdi yüzde yedilik kısmı true kısmından çıksın. Şimdi ben buraya da bir seize delay release atacağım. Ve bunlar da aynı proses olacak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bir at atamamızı yapalım. Seize, delay ve release diyorum. Aynı atamamızı yaptık. Bunu da buraya bağladık. Şimdi buradan çıkanların da <clears throat> yine defalarca kez gidebilir. Onun için yine farklı bir decide koyup da atamıyoruz. Tekrar aynı decide'ın başına bağlıyoruz. Bu ne demek olmuş oluyor? Yani tekrar gönder. yüzde yedisi buradan tekrar e, geri işleme, yani e, tamirat için geri işleme gönderilebilir. Şimdi buraya da bir dispose'umuzu koyalım. Çıkışımızı da yapmış olalım. Şimdi çıkışımızı da yaptık. Seize'ime gene giriyorum.
<coughs> Atamamı yapıyorum ve setti. Yine aynı setti. Personel setti. Bu sefer buraya specific member diyeceğim. Set indeksine de yine personel index diyeceğim. Personel index dedim. Tamam diyorum. Ardından release kısmına da aynı şekilde set diyorum. Personel seti seçiyorum. Specific member deyip personel index diyorum. Şimdi bu kısmını ayarladık. Şimdi sorumuza tekrar bakalım. Montaj süresinden e, tamir süreleri normal montaj süresinden yüzde otuz daha fazla oluyormuş. Bunu neye göre ayarlayacağız peki? Bakın delay'in içerisine giriyorum yine. Burada bizim süremiz vardı. Nasıl ayarlıyorduk bunu? Operatör süreleri. Operatör süreleri. İçerisine ne demiştik? Personel indeks. Personel indeks demiştik. Şimdi bu yüzde otuz daha fazlaysa ben bunu bir nokta üç ile çarptığım zaman zaten aynı şeyi vermiş olacak. Bunu da dakikaya alayım. Dakikaya almayı unuttum. Tamam dedim. Burasını da kapattım. Şimdi buraların aynı olabilmesi için bir de e, sorumuzda şu vardı. Unutmadan onu da yapalım. Gelen hatalı ürünlerin e, öncelik sırası kuyrukta şeyden daha fazlaydı. Normal gelen parçadan. Yani buraların priority kısmı high olacak. Burada medium'du. Bu, bu priority kısmından hiç bahsetmedim. Bu kuyruk öncelik sırası. Şimdi e, burayı high yaptığımız zaman gelen parçalar, buraya gelen parçalar yüksek önceliğe göre işlem yapılacak. Kuyruğa yüksek öncelikle alınacak. Öyle düşünün. Şimdi bu, burası aynı kuyruk değil. Burayı nasıl ayrı kuyruk? Aynı kuyruk yapabilirim. Şimdi siz queue name var bakın. Sys bire girdiğinizde. Bunu kopyalayın. Gelin buranın içerisine yapıştırın. Tamam dediniz. Şu an aynı mı oldu? Çalıştırmayı deneyin. Hata verecek bu şekilde. Hayır. Bunu geleceksiniz. Burada Queue data modülünün içerisine ve burada shared queue, shared kısmına tıklayacaksınız. Bu ne demek oluyor? Şu iki kuyruğun aslında aynı kuyruk olduğunu şurada belirtmiş oluyorsunuz. Yani şu isimde birden fazla kuyruk var ve yani birden fazla isim var ve aynı kuyruk demiş oluyorsunuz. Bunu anlatıyorsunuz sisteminize. Şimdi tüm sistemi hallettik. Ardından bunları e, ne kadar süre çalıştırmamızı istemiş? yirmi bin dakika ve beş replikasyon çalıştırın demiş. Şimdi yine Run Setup kısmına giriyorum. Buraya yirmi bin dakika diyorum. Time unit'ini dakika seçiyorum. Günlük yirmi dört saat fark etmiyor. Buradan da Number of Replication'a da beş diyorum. Tamam dedim. Şimdi çalıştırıp çıktısını beraber inceleyelim. Bakın yavaşça çalıştırayım. Bir yerde hata verdi. Hemen bakıyoruz. Delay kısmında operatör süre indekste hatamız varmış. Hemen bakalım. Hemen bakalım.
Yanlış da yazmış olabilirim. Hemen şuradan kopyalayıp yapıştırma, yapıştıralım. Çarpı bir nokta üç. Evet. Yanlış yazmışız. Yazım hatasından dolayı bir hata verdi. Şimdi sistemimiz çalıştı. Bakın. Bunlar e, hatalı ürünler değil gelenler. Şimdi bakalım. Devam ediyor. Halen daha hatalı, yani tamirata gidecek bir e, parça gelmedi bakın. Bakın geçti, gördünüz mü? İki tane parçamız oraya gitti. Gelen bir parçayı bekliyorum ki size de gösterebileyim diye. Şimdi ne yapıyor burada? Bakın geliyor. Üzerine attribute'u yapıştırılıyor. Şurada o attribute'a göre expression'da tanımladığımız e, operatör sürelerinden süresini çekiyor, işlemini yapıyor. Ardından release, yani aynı operatör geri bırakıyor. Şimdi eğer ki buradan geliyor, decide karar veriyor. yüzde yedisini tamirata yönlendiriyor. Bu yüzde yedisi de yine aynı operatör yapıyor. Aynı operatör de buradan gönderiyor. Tekrardan decide'a, yani tekrardan geri işleme gidebilir. Eğer ki tekrar, yani tamiratı yapılan bir ürün direkt sistemden ayrılıyor olsaydı direkt bunu dispose'a bağlardık şuradaki çıkışını. Bunu hızlandıralım artık ve çıktısına bakalım. Bakın şunlar aynı kuyruk, yani bu ikisi de aynı işlem gibi düşünün. Biraz uzun sürüyor. Üçüncü replikasyona geçti. Beşinci replikasyonda birazdan bitecek arkadaşlar. Bitti. Evet, şimdi sistem çıktılarına beraber bakalım. üç bin beş yüz yirmi bir tane, yani yirmi bin saatte, bakın yirmi bin saatte ortalama üç bin beş yüz yirmi bir tane çıktısı var. Devam edelim. Bakın vantilatörlerin e, valuated time'ı sıfır. Çünkü orada other diye tanımlamıştık. Burada other time'a bakacaksınız aslında. Bakın sıfır nokta otuz dört dakika bekliyormuş. Vantilatörlerin girişi üç bin beş yüz yirmi beş taneymiş ortalama olarak.
Ee, çıkışı da üç bin beş yüz yirmi bir taneymiş. Yani dört tanesi falan, ortalama olarak dört tanesi sistemin içerisinde kalıyor. Sistem kendini bitirdiği zaman. Bakın wait time diyor. Sys bir nokta Q. Bakın sadece bir tane kuyruğumuz oluştu. Gördünüz mü? Yani sonuçlarda bir tane kuyruk veriyor. Oradaki bekleme süresi de burada ortalama olarak. sıfır nokta sıfır altmış dokuzmuş yani. Bekleyen sayısı ise yaklaşık bire yakın. Maksimumda dokuz tane beklemiş. Kullanım oranlarına bakalım. Bakın operatör, her bir operatörden bir tane tanımlamış. Ve bu operatörlerin kullanım oranları da burada. En az kullanılan, e, operatörümüz dördüncü operatör. E, maksimum kullanılanı ise ikinci operatörmüş. Yani buradan diyebilirsiniz ki maksimum işte en fazla ikinci operatör hatalı gönderiyor da diyebilirsiniz mesela. Çünkü, e, tamirat işleminde yine aynı operatör yapıyordu, hatırlayacaksınız ki. Rapor inceleme kısmımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Güzel bir örnek oldu. Diğer videomuzda da bu örneğin, bu örnek için yeni bir model geliştirip bunun üzerinden Process Analyzer ve Output Analyzer'ları göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.